İfadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi DNA replikasyon demek DNA'nın kendisini eşlemesi, yani hücre bölünmesinden önce gerçekleşen olay. Diyor ki DNA polimeraz enzimi kalıp zincirin sadece 3 üssü üstüne ekleme yapabilir. Hayır. Şimdi burada şöyle bir durum var. DNA'nın iki tane ipliği var. Bunlardan birisi 3, birisi 5 üssü. Alttaki iplikte ise bunlar tam tersine olmuş oluyor. Burada ne oluyor? Yukarıdaki iplikte ekleme yönü şu yönde. 3'ten başlayıp 5'e doğru kesintisiz bir zincir ekleniyor. Alt taraftaki iplikte ise parçalı, Okazaki parçaları denilen kısımlar ekleniyor. Ama nihayetinde yine de ekleme yapılıyor. Dolayısıyla sadece 3 üssü üstüne ekleme yapabilir bilgisi yanlış. Diğer diyor ki helikaz enzimi DNA zincirlerini bir arada tutan hidrojen bağlarını kopartır. Evet, bu doğrudur. Sonuçta DNA'nın nükleotitleri arasında adeninlerle timinler, guaninlerle sitozinler arasında hidrojen bağları bulunuyor ve bunları birbirinden kopartan enzimin adı da helikaz enzimidir. Okazaki parçalarının birleştirilmesiyle oluşturulan zincire kesintisiz zincir denir. Hayır, kesintisiz zincir 3 üssü üzerinden 5 üssü üzerine doğru oluşturulan zincirin ismidir. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız 1 ve 3 Ceyhan. İkinci sorumuzda diyor ki bir nöronda üretilen nörotransmitter maddeler taşıma biçimlerinden hangileriyle sinaps boşluğuna bırakılırlar? Nörotransmitter maddeler bir nevi hormonlardır ve bunlar egzositoz olayıyla nöron boşluğuna bırakılırlar ve sinaps boşluğundaki yayılmaları ise difüzyon olayıyla gerçekleştirilmiş oluyor. Bunun da cevabı yalnız 2 Bursa. Evet, aşağıdaki tabloda 3 farklı amino asiti şifreleyen kodon çeşitleri verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre hangi yorumlar yapılabilir diye sormuş. Bir amino asiti şifreleyen kodon çeşidi sayısı birden fazla olabilir. Evet, örneğin lösin burada toplam 6 farklı kodon tarafından şifrelenmiş. Lizin ise 2 farklı kodon tarafından şifrelenmiş bir doğru. 2. Bir kodon en az bir, en çok 3 çeşit nükleotitten oluşur. Hayır, böyle bir şey yok. Kodon demek 3 farklı nükleotidin bir araya gelmesiyle oluşan yapıdır ve mRNA üzerinde toplam 64 farklı kodon mevcut olarak vardır. Neden? Çünkü birinci kutuya adenin, guanin, sitozin, urasil gelebilir. Aynı şekilde ikinci ve üçüncü kutulara da bunlar geliyor ve çarptığımızda da 64 sayısını elde ediyoruz. 3. Bir kodon çeşidi birden fazla amino asiti şifreleyebilir. Hayır, bu da yanlış. Bir kodon sadece tek bir amino asiti şifreleyebilir ama bazı amino asitler farklı kodonlar tarafından şifrelenebilir. Dolayısıyla 2-3 yanlış. Cevabımız yalnız 1 Adana.
Diğer soru. Melez DNA'ya sahip iki bakteri aşağıda özellikleri verilen petri kaplarına bırakılıyor. Bu bakterilerin petri kaplarında ikişer kez bölünmesi sonucunda oluşan DNA'ların sayıları arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Şimdi başlangıçta bir tane melez DNA varmış. Bu melez DNA normal azotlu ortama bırakıldığında ve orada iki kez eşlendiğinde toplam 4 tane yeni DNA oluşur. Aynı şekilde diğer kaba bırakılan DNA'da toplam 4 tane ne oluşturacaktır? DNA meydana getirecektir. Şimdi baştaki DNA'larımız yani bakterilerimiz melezmiş her ikisi de. İlk kaba bırakılan ne yapmış? Normal azotlu bir ortamdaymış. Dolayısıyla bu 4 tane DNA'nın 3 tanesi normal, bir tanesi melez olacaktır. Ağır azotlu nükleotitlerin bulunduğu ortama bırakılan ise 3 tane ağır azotlu, bir tanesi melez olacaktır. Dolayısıyla toplam melez sayımız 2, toplam normal sayımız 3, toplam ağır sayımız da yine kaç olmuş oluyor? 3 olmuş oluyor. O zaman bu mantığa göre 1 ve 3 eşit ve aynı zamanda 2'den de büyük olmaları gerekiyor. Cevabımız Bursa. Diğer sorumuz. Sağlıklı bir insanda aşağıdaki olaylardan hangisi hormonlar ile denetlenmez? Kan şekeri miktarının ayarlanması insülin ve glukagon hormonlarıyla ayarlanır. Ondan sonra başka hangisi? Kan basıncının ayarlanması. Örneğin ADH hormonu veya adrenalin hormonu gibi hormonlar yine kan basıncı üzerinde doğrudan doğruya etkilidir. Kemiklerde mesela kalsiyumun depolanması kalsitonin hormonuyla sağlanır. Böbreklerden su emilimi aldosteron ya da ADH hormonlarıyla salgılanır. Fakat nöronlardaki impuls iletimini sağlayan maddelere nörotransmitter madde ismi verilir. Hormon olarak kabul etmiyoruz. Çünkü hormonlar kanla taşınırlar. Bunlar sinaps boşluğunda bulunuyorlar. Cevabımız Edirne. Bir diğer soru. Beyin kabuğu çıkarılan kobay bir hayvanın ağzına bırakılan besini çiğnediği ve yuttuğu ancak önüne bırakılan besini fark edemediği gözlenmiştir. Demek ki bu canlının, bu kobay hayvanın gözleriyle alakalı veya beynindeki görme merkeziyle alakalı problemi var ki zaten görme merkezi de beyin kabuğunda bulunur. Halbuki çiğneme, yutma gibi olaylar omurilik soğanı tarafından kontrol edilir. Buna göre yapılabilecek yorumu arıyoruz. Beyin kabuğu bazı duyu organlarının değerlendirme merkezidir. Doğru, evet. Gözden gelen impulslar burada değerlendirilir. Beyin kabuğu vücut içi refleks hareketlerini kontrol eden merkezleri bulundurur. Bu yanlış. Vücut içi refleks dediği mesela yutkunma olayı vesaire. Bunlar omurilik soğanı tarafından kontrol ediliyor. Beyin kabuğu bilinçli davranışları kontrol eder.
Beslenme ile ilgili tüm olayları beyin kabuğu denetler. Eğer böyle olmuş olsaydı beyin kabuğu çıkartılan bir hayvanın ağzına bırakılan besini çiğneyemediği ve yutamadığı da gözlemlesi gerekirdi. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir Adana. Diğeri, ara nöronlar ile ilgili hangileri doğrudur? İnsan vücudunda 3 çeşit nöron vardır. Bunlardan birincisi duyu, ikincisi ara, üçüncüsü ise motor nöronlar. Motor nöronlar efektör organların çalışmasını kontrol eder. Duyu nöronları ise reseptörlerden gelen bilgileri merkezi sinir sistemine iletir. Merkezi sinir sisteminin yapısında ise ara nöronlar vardır. Şimdi bununla alakalı duyu nöronlarından gelen bilgileri değerlendirerek cevap oluşturur ara nöronlar. Doğrudur çünkü merkezi sinir sisteminde bulunuyor. 2. Dendritleri, kimin dendritleri? Ara nöronların dendritleri motor nöronlar ile sinaps yapar. Hayır, ara nöronun aksonu motor nöron ile sinaps yapar. Ara nöronların dendritleri duyu nöronların aksonlarıyla bağlantılıdır. Bu yüzden 2 yanlış. 3. Merkezi sinir sisteminde bulunurken çevresel sinir sisteminde bulunmaz. Bu da doğrudur çünkü zaten ara nöronlar beyin ve omuriliğin yapısında bulunuyorlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 Denizli. Diyor ki kanındaki kortizol miktarı uzun süre artan bir bireyde kortizolun yaptığı işlerden birisi bağışıklık sistemini baskılamak. İkincisi ise vücudumuzdaki proteinlerin ya da yağların karbonhidratlara dönüşümünü hızlandırarak kan şekerini yükseltmektir. Bağışıklık sistemini zayıflamasına yol açar, bir doğru. İdrarındaki üre miktarının artması tam tersine vücuttaki karbonhidrat kullanımını artırdığından dolayı idrardaki üre miktarı artmaz, azalır. Çünkü daha fazla karbonhidrat kullanılması proteinlerin az kullanıldığını ifade eder. Protein az kullanılınca da açığa azotlu atıklar da az miktarda çıkar. Kanındaki glikoz miktarının artması, evet, niye? Çünkü protein ve yağların glikoza dönüşmesini sağlıyordu. Bizden ne istiyor? Doğru istiyor. O zaman cevabımız 1 ve 3 Ceyhan. Dişi bir bireyin vücudunda gerçekleşen olaylarının düzenlenmesinde aşağıdaki hormonlardan hangisi görev yapmaz? Bu sefer yapmayanı soruyor. Kalsiyumun kemikten kana geçmesini sağlayan hormon. Hangi hormondur? Bu parat hormondur. Kemikten kana geçmesini sağlayan. Buna diyoruz ki parat hormon. Böbreklerden suyun geri emilimini sağlayan. Bunun da iki tane hormonu var. Asli vazifesi ADH'ın ama aynı zamanda aldosteron denilen hormon da hem sodyumun hem de suyun geri emilimini sağlıyor. Menstrual döngü sırasında ovülasyona neden olan hormon ise nedir? LH hormonudur. FSH ovaryumdaki folikülün gelişmeye başlamasını sağlarken LH'ın kandaki seviyesinin bir anda aşırı derecede artışı ovülasyona yani yumurtlamaya neden oluyor.
Süt bezlerinin gelişimini ve süt üretimini sağlayan ise hangi hormondur? Bunu da sağlayan progesterondur. En sonda progesterondan sonra yani üretilen oksitosin hormonuysa sütün artık dışarıya atılmasını ve rahim kaslarının da kasılmasını sağlıyordu ama burada vermemiş. Dolayısıyla ADH var, parathormon var, LH lüteinleştirici hormon var. Luteotropik hormon dediği LTH da aslında bu az önce bizim bahsettiğimiz prolaktin hormonu. Bu da var ama kortizol hormonundan bahsedilmemiş. Cevabımız Ceyhan. Sinir hücrelerinde impuls iletim hızı neden etkilenir? İmpuls iletim hızını etkileyen temel kriter aslında miyelin kılıftır. Bundan sonra çapa bakılır. Bundan sonra da Ranvier boğumu sayısına bakılır. Bunların dışında aslında etkileyen başka bir şey yok yapısal olarak. Dolayısıyla çap etkili, miyelin kılıf etkili fakat uyarının şiddeti oluşan impuls sayısını değiştirir. İmpulsun hızını veya impulsun şiddetini değiştirmez. O yüzden cevabımız 1 ve 2 Bursa. Bir diğer soru. Bir insanın vücudunda gerçekleşen olaylarından hangileri hipofiz bezinden salgılanan hormonlar tarafından kontrol edilmez? Kandaki glikoz düzeyinin artırılması. Kandaki glikoz düzeyini artıran hormonlar hangileri? Bunlara bir bakalım. Birincisi, aslında bunu artıran ilk hormon glukagondur. Hipofiz bezi üretmez. Kim üretir? Bunu pankreas üretir. Başka? Kortizol. Kan şekerini yine yükseltir. Ama kim üretir? Böbrek üstü bezlerinin kabuk bölgesi üretir. Başka kim var? Adrenalin. Kan şekerini artırır. Böbrek üstü bezlerinin öz bölgesi artırır. Başka kim var? Tiroksin. Tiroksin hormonu ne yapar? O da metabolizmayı hızlandırırken kan şekerini yükseltmiş olur. Dolayısıyla doğrudan doğruya hipofiz bezinden salgılanan bir hormon kan şekerinin yükselmesine sebep olmaz. Ama hipofizin ürettiği TSH gider tiroid bezine tiroksin ürettirir. Sonrasındaysa kan şekeri yükselir. Veya hipofiz bezinin ürettiği ACTH hormonu böbrek üstü bezlerinin kabuk bölgesine etki eder. Oradan üretilen kortizol kan şekerini yükseltebilir ama doğrudan doğruya kan şekerini yükseltmiyor. 2. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmının uyarılması, tekerleme gibi bir hormon vardı ACTH. Evet, bunu yapar. Adrenokortikotropik hormon denilen hormon. 2. Kandaki su miktarının ayarlanması. Bunu da kim yapıyordu? ADH. Aslında bunu hipotalamus üretir ama hipofiz bezi bunu depo eder. Sonra gerektiğinde salgılar. Dolayısıyla burada kontrol edilenler 2 ve 3, kontrol edilmeyen ise yalnız bir Adana.
Ökaryot bir hücrede protein sentezi sırasında verilen olaylar nerede yapılır? Bunu soruyor bize. Amino asitler arasında peptit bağlarının kurulmasını zaten gerçekleştiren bir tane organel var. Yani protein sentezini yapan organel. Kimdir? Ribozom. O zaman 1 ribozom olacak. 2. Genetik şifrenin RNA molekülüne aktarıldığı hücremiz ökaryot olduğu için bu olay çekirdekte gerçekleşir. Çekirdekte DNA üzerinden RNA sentezlenmesine ise transkripsiyon ismi verilir. Değil mi? Dolayısıyla 2'ye indirdik. tRNA'lara amino asitlerin bağlandığı. Bir kere tRNA'ların görev yaptığı yer neresidir? Amino asitler sitoplazmada bulunduğuna göre demek ki tRNA'lar da sitoplazmada görev yapacaktır. Dolayısıyla cevabımız Adana. Merkezi sinir sisteminde yer alan omurilik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Merkezi sinir sisteminde yer alan omurilik ile ilgili hangisi yanlış? Omuriliğin yaptığı 3 tane görevi sayabiliriz. Bunlardan birisi bazı refleks olaylarını kontrol etmek. Örneğin bir insanın eline bir cisim battığında elini refleks olarak çekmesi. Bunu omurilik yapar. Öğrenilmiş davranışların kontrol edilmesi. Yani araba kullanmak, bisiklete binmek, bilinen bir enstrümanı çalmak. Bu türden şeyler omurilik tarafından yapılır. Yaptığı bir iş daha var. O da vücuttan beyne giden sinirlerin çapraz yaparak beyne gönderilmesidir. Biz yanlış arıyoruz. Duyu nöronları omuriliğe dorsal kökten bağlanır. Motor nöronlar ise nereden bağlanır? Ventral kökten, yani ön bölgeden. A doğru. Beyin ile çevresel sinirler arasında bağlantıyı sağlar. Doğrudur. Buradan çapraz yaparak yukarıya çıkar. Bir başkası refleks olaylarını yönetir ve kontrol eder. Bu da doğru. Nedir? Az önce saydığımız gibi örneğin diz kapağı refleksi burada var mıydı? Diz kapağı refleksinde yok. Çünkü orada doğrudan doğruya duyu ve motor nöronlar bağlantı yapıyor. Ama onun dışındaki sıcak bir cisme el dokunulduğunda çekilmesi, bir şey battığında elin yine çekilmesi ya da öğrenilmiş refleksler var. Mesela limon görünce ağzın sulanması gibi olaylar bunları kontrol ediyor. Motor sinirleri çaprazlayarak beyin kabuğuna gönderir. Bu da doğru mudur? Bu da ne yapar? Motor sinirleri çaprazlayarak beyin kabuğuna gönderir kısmı. Şimdi şuradaki motor sözcüğünü çıkartsak problem yok. Sinirler buradan evet çaprazlanarak beyin kabuğuna gider ama omurilikten beyin kabuğuna motor değil hangi nöronlar gider? Duyu nöronları gider. Dolayısıyla D yanlış ama E'ye de bakalım. Dış kısmında ak madde yani nöronların aksonları, iç kısmındaysa boz madde yani sinir hücrelerinin gövdeleri bulunur. Doğru. Beyinde ise tam tersiydi. Dışarıda boz madde, içeride ak madde vardı. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği.